Nasılsınız efendim? Hoş bulduk. Allah razı olsun. Elhamdülillah maşallah. Reşadiye şehri başkanım nasıl? Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Gününüz hayırlı olsun. Vatana memlekete hayırlı olsun. Eyvallah. Sağ olun. Hayırlı olsun. Amin, amin. Hepimize hayırlı olsun. Vatana millete inşallah. Mustafa Yalçın Bey. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Başkanım kullanabilirsiniz oyunuzu.
Doğru mu?
Evet.
Peki. Teşekkür ederim. Kabulümüz orada öyle. Şöyle mi? Efendim vatana millet hayırlı olsun. Kolaylıklar. Bugün 14 Mayıs 2023, 100 yılın en önemli seçimini gerçekleştiriyoruz. Çok şükür bugün Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü. Çok önemli bir seçim olması şundan ileri geliyor. Milli ve yerli olan bir görüşle karşısında olan bir görüş var. Hakkımızda hayırlısı olsun. Devlet, millet çok badireler atlattık. Diye en son 15 Temmuz'dan sonra doğal afetleri de atlattık. Ama hiçbir zaman devletin bölünmez bütünlüğü zedeleyecek bir söylemlere şahit olmamıştı ülkemiz. Ama bu seçimde başka türlü konuşanlar olunca o nedenle ehemmiyet arz etti. Vatandaşlarımızı şimdi çok ilgili görüyorum. Sonuçlar hakkımızda hayırlısı olsun. Hepimize sağlıklı, müreffeh, milli ve yerli bir idare nasip etsin Cenab-ı Allah. Hayırlı günler olsun. Sağ olun.